Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. PATEK, Pasifik Teknoloji bugün ilk işlem günü gerçekleşecek arkadaşlar. Sizlere derinliği de atacağız. Zaman zaman gün içerisinde Patek'teki tavanda bekleyen notları veya derinlik bilgilerini sizlerle paylaşıyor olacağız. Bugün ana pazarda işlem görmeye başlayacak. Gelin Patek'i sizler için birazcık şöyle bir hatırlayalım. Ya şöyle bir halka arz bilgilerine baktığımızda halka arzda 27 milyon lot satılmıştı. Halka arz büyüklüğü 945 milyon olarak gerçekleşmişti. Yani 1 milyarın altında bir halka arz. Artık 1 milyarın altında halka arzlar büyük bir halka arz değil. Küçük halka arzlar olarak bakıyorum ben. %70'i bireysele dağıtılmıştı. %30'u ise yurt içi kurumsala dağıtılmıştı. Halka arz fiyatı 35 TL idi. Katılım endeksine de uygundu. Burada tabii ki herkesin kafasındaki soru şuydu. Fiyat kazanç oranı 268 gibi Patek'in bir fiyat kazanç oranı vardı. Çok yüksekti gerçekten. Ben de bunu halka arz izahnamesinde üzerine basa basa vurgulamıştım. Piyasa değeri, defter değeri 7.71 arkadaşlar. Şirket 474 milyon lira bu halka arzdan gelir elde etmişti. Tabii halka arz büyüklüğü daha fazlaydı ama şirketin kasasına 474 milyon TL para girmişti. %45'i yatırım harcamalarında, %35'i Ar-Ge harcamalarında, %20'si ise işletme sermayesinde kullanılacaktı bu paranın. Ortaklar bir yıl pay satışı yapmayacak. 30 gün süreyle de bir fiyat istikrarı vardı. Evet, bugün başlayacak, herkese hayırlı olsun. Ya PATEK ben tavan serisi yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bugün ilk işlem günü ve tavan açacağını düşünüyorum. Ve bir tavan serisi, her ne kadar FK oranı yüksek olsa bile Patek'in şu, çünkü 2024 yılı gerçekten yazılım ve teknoloji dönemi olacak. PATEK de bunların arasında yer alacak diye düşünüyorum. Ve Patek'in de zaten burada FK'nın 268 olmasının bir sebebi var. Şirketin 2025 ve 2026 yıllarında muazzam bir yatırım var ve bu yatırımlardan elde edecek bir gelir var. Bunların etkisi bu FK oranı 268 gibi yüksek çıkıyor. Bunlar zaten meyvesini vermeye başladığı anda burada da FK oranı hızla düşecektir diye düşünüyorum. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar ben en azından bu haftayı PATEK olarak kesinlikle tavanla geçireceğini, yani bu haftanın tamamını Patek'in tavanla kapatacağını düşünüyorum. Yani lotlarını erken satmak isteyenler yani en azından bugün ve önümüzdeki günlerde satmasınlar. Çünkü PATEK bir tavan serisi yapacağına kesinlikle inanıyorum ben. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.